Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç gün aranın ardından tekrardan Georgopol'dan oyunumuza başlamış bulunmaktayız. İndik bakalım. İnenler oldu abi, silah silah. Aa, molotof mu veriyorsun? Kardeşim selamünaleyküm. Tut şunu. Daha mumya kovalıyor, kaç kaç. Var ya, silah vermedi ya. Bak hala da kovalıyor, adam taktı bana. Bekle. Şuradan bir silah. Tamam, tamsın. Gel bakayım. Oo reis. Sen Uzi bulmuşsun. Bekle. Birinin daha sesi geliyor. Buradasın. Tamam, çok güzel. Şimdi ikisi bayıldı. Bu takımın son iki kişisi büyük ihtimalle hangar tarafına gitti. Tabi silah bulamayınca. Üst tarafta. Abi A K. Ver onu, M dört de var, çok güzel. Şanslı başladık valla. Lan neredesin? Buranın içinde ha bu. İki kişiler. Bir dakika. Aa, şarjör. Abi ikimizin aynı anda mermisi bitti ha. Mermileri alıyoruz abi. Ama şu an bir kit olsaydı keşke be. Kit lazım bana. Harbiden kısa sürede çok güzel kapışma yaşandı. Bu ne yapıyor? Bak adam direğe çıkmış. Bir dakika, oyunum kastı. Abi bitirebilirsem. Hadi be. Onu kaldıracak büyük ihtimalle. Ön tarafımda. Sen bunun arkadaşıydın büyük ihtimalle. altı x çıktı, çok güzel abi. Şu direktekini tam bitirdik. Biri daha var. Bunlar niye böyle ayrı ayrı oynuyor? Dur bakayım, şu an var ya her yerden çıkabilir. Gördüm. Hala bayılıyor. Kanka seni bitireceğim ama bu sonuncuları nerede? Biri direkteydi. Onu kaldırmaya gitmiş olabilir. Aa, sesi geliyor. Bu tarafta. Şöyle bir taktik yapıyorum. Burada bir yerde. O S on iki K ile deniyorsun. Bir dakika. Vallahi helal olsun. Adam iyi denedi. M yedi yüz altmış ikisi varmış. Acaba niye S on iki K denedi? Galiba tek atmak istedi ama. Evet, şimdi oyun alanına bakacak olursa hızlıca alana gitmem lazım. Şu botu da halledersek direkt buggy ile alana doğru gidelim. Yeni killere doğru. Bak buradan bir ateş sesleri geldi ama. Gördüm. Uy. Adam kaç metreden kar doksan sekize bana denedi ya. Abi sesi geliyor. Ön tarafta. Bak bak. Kanka selam. Şöyle bir taktik yapsak. Koyamadım ama.
Hadi bakayım. Taktiğin kralını yedin ha. Bayağı mermisi de var bunun da. Şimdi arka taraftan bir Kar doksan sekizde deneyen vardı. Şu baygın ne oldu acaba? Bunu kaldırmamışlardır herhalde. Oo, sesi geliyor abi, ne ara kaldırdınız? Takım arkadaşı burada galiba. Ana! Abi nasıl vurdum ben bunu? Tamamen şansa. Tamam, ikisi baygın. Şu an üçü baygın, hatta son birileri var. O da yukarıda, bak sesi geliyor. Kilimi çalmasınlar da. Ve görüşürüz. on dört kile ulaştık. School tarafı baya baya karışıkmış ha. Aha. Bak bir tane Kar doksan sekiz sesi duydum. Bu bana uzaktan deneyen büyük ihtimalle. Buradan denedi. Kardeşim, ayıp değil mi, sen bana daha demin uzaktan Kar doksan sekiz deniyorsun. Oo, yalnız baksanıza. Oğlum tüm harita burada galiba. Hadi. Abi kafa yedi. Aga be, başta güzel gitti sprey de sonra biraz saçmaladım. Bak bu sefer baskına geldiler. Şuradan. Tam bu bot, bundan zarar gelmez. Birisi daha var ama. Şu an var ya tam üstümdeler. Shima. Bu galiba, bak M dört ile deneyen bu. Ben burada yokum. Ne olur arkalamayın beni. Bak yerim güzel aslında ama oyun alanı ileride. Toki şu an yanıyor. Biri atladı. Bir dakika. Shima. Tamam bunu aldım. Birisi daha var. Bu arkadaşını halletmem lazım. Arkadan bot geldi. Oğlum Toki tarafından ta bana deniyorlar ya. Bu arkadaşı da tam şu üst tarafta galiba. Dur bakalım. Burada mısın? Aa gördüm. Abi sıkıştım burada. Ne yaptım ben? Bir dakika. Koyamıyorum. Uy abi bu taktik çok iyi ya. sekiz x'i varmış. Şu M yirmi dört, tam o M yirmi dördü alacağız. Buggy geçiyor. Oğlum oyun var ya, bildiğiniz karıştı bu tarafta. Benim acilen alana gitmem lazım. Alan da tam o Toki tarafından geçiyor. İnşallah yani ölmeden yapabiliriz bir şeyler. Bak bu tarafa drop atmış. Aslında direkt kask yelek. Abi gelmişler. Oo benden önce davranmışlar ya. Tarıyor. Bekle bekle. Kardeşim yavaş, kafama attın mermileri. Var ya şu an en çok ihtiyacım olan şeydi drop ya. Şu an bildiğiniz level iki yelekle kaldık. Neyse oyun alanında oynayacağım. Gördüm. Bak bunlar drop'u alanlar.
Aga be. La adam anında eritti. Neyse, güzel maçta, hemen yeni oyuna geçelim. Bizi kurtarsa kurtarsa Pochinki kurtarır diyerekten indik bakalım. Yani inşallah kurtarır. Silah yok, her zamanki gibi silahsız başladık şu an. Abi silah lazım bana. Hadi bir M dört A K tabanca istemiyorum. Bir dakika. D P buldum. Abi gelenler var. Bekleyin beni. Bunlar silah bulmadan. Kardeşim selamünaleyküm. Lan. Abi. Evet, ufak bir kolsuzlukla başladık. Arkadaşları şimdi silah bulmadan halledersem çok iyi olacak. Bekleyin oğlum. Sizin sonunuzu getireceğim. Bayıl sen de. Diğeri adamı ayağından gördüm ha. Son birleri kaldı. O da büyük ihtimalle üst tarafta. Geliyorum. Atladı. Bak bak adam iyi oynadı ha. Taktik falan yapıyor. Uzisi varmış aslında. Vallahi fena değil. Hızlıdan dört kill'le başladık direkt bir takımı bitirerek. Abi bir dakika, ses duydum. Bakın ses duyarsanız direkt bombayı çekiyorsunuz bu üst tarafta. Tut bakayım. Lan atladı. Sağır oldum. Duymuyorum hiçbir şey. Kardeşim ne kaçtın? Sonunda be, iyi kaçtın. Helal olsun sana, çok iyi kaçtın. Maalesef Pochinki'ye beklediğim kadar adam gelmemiş. O yüzden ben de... Aa, ne oluyor? Arkadan deniyorlar. Bekle bekle. Hala deniyor. A K M'si var. Kardeşim bir sakin ol ya. Ben bir arabadan ineyim. Halledelim, konuşalım. Burada. Bunlar iki kişiymiş. Bak bak, tek kişi zannettim. Bayağı iyi vurdu. Dur dur dur. Kit basmam lazım. Adam bayağı bayağı iyi vurdu o mesafeden A K M ile. Ha, diğeri. Çok güzel. Bunlar üç kişiymiş. Yalnız birisi daha var orada. Bot gibi geliyor da inşallah bottur. Bundan zarar gelmez. Seni de alıyorum. Bakalım dokuz kilimiz oldu. Biraz daha hızlı oynamam lazım aslında. Şu A K M'yi alacağım. Direkt Toki tarafına gidebiliriz. Geldik bakalım Toki'ye. Aa, ses var. Ayak sesi duydum. Üst tarafta abi, direkt hiç beklemeden gideceğim. Çünkü biraz aksiyonsuz başladık bu el biliyorsunuz ki. Neredesin? Tamam, buradaymışsın. Yalnız bir dakika, bir ayak sesi daha var. Gördüm. Oğlum ateş edeceksin. Adam bildiğin izledi beni ha. Bir dakika. Bu bot gibi geliyor ama. Evet. Zaten gelişinden belli abi bu bot. Şu baygın arkadaşı da halledersek Evet, Red Zone'da bu tarafa atmış. Bir an önce patlamadan gidelim. on iki kill oldu. Evet, büyük ihtimalle school tarafı boş. Yani bu kadar ses duysalar illa bir baskına gelirlerdi veya ateş ederlerdi. En iyisi ben kafama göre bir yerlere gideyim. Ve tam ihtiyacım olduğum zaman da bir dropla karşılaşıyoruz. Abi her zaman drop iyidir ya, bak A V M de çıktı. Ya benim için en önemlisi biliyorsunuz kask yelek ama özellikle One Man Squad'da hayatta kalmak istiyorsanız drop her zaman önemli arkadaşlar. Bakalım acaba köprü tutuyorlar mı? Bir araba yanmış. Evet, şüpheli. Direkt atlamayalım çünkü o araba orada boş yere yanmaz. Aslında temiz gibi duruyor ya. Bakayım. Aynen. Gitsem mi? İnşallah pusan yoktur, bak geliyorum. Uy. Abi ne dedim? Ne tarafta göremedim ki ya, bekle. Ateş etti birisi bana oradan. Şimdi özelliği kullanma vakti geldi. Şöyle buz duvarları koya koya ilerleyeceğim. O ileride abi deniyor. Ha, iki saat koyamadım. Hata yaptım. Hop, alırım kafanı. Bak bu tek başına değil ha. Arkadaşları da olabilir. Bir dakika. Yanına geliyorum. Selamun aleyküm. Abi şu M dördü alacağım. Çünkü biliyorsunuz A K ile uzak mesafe oynayamıyorum. Buggy geliyor. Eyvah, arkadaşları baskına geldi. Bir dakika, şu baygını alabilirsek. Abi cam basmam lazım. Biraz riskli hareket. Neyse ya, kaldırıyorsa kaldırsın. Cam basmam lazım çünkü şu an. Yalnız baksanıza yirmi dört tane beş elli altı var. Yetmez bu bana. Direkt şu arkadaki loot'a bakacağım. Abi beş elli altı yok. Yapma, elli altı mermiyle kaldık. Harbi diyorum kötü oldu ya. Şu mermisizlik baya kötü bir şey. Aldım kafanı. Bak arkadaşı onu kaldırmaması lazım. Ya açıktan gideceğim mecburen. Hadi. Ve bu kadar. Bunlar direkt iki kişiymiş abi. Çok güzel. Şimdi direkt mermileri toplayacağım. Lan araba geldi. Sakin. Aga ne yapıyorsun aga? Lan ne oluyor? Aşağı atladı manyağa bak. Adam çılgın abi. Tarzan çıktı. Bir dakika. Burada mısın? Kanka sen çok değişik oyuncusun. Biraz şanssız yakalandın ama tam mermileri bulduk, güzel. Ama bu kadar yetersiz. Üsttekilerden de toplayacağım. Evet, artık hayırlısıyla şu köprüden geçebilirsek oyun alanına gitmem lazım çünkü. Yalnız buggy'nin tekerleği patlak. Abi bir dakika, araba geliyor.
Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Mermi de değiştirmedi. Bug'a bak. İki baygın. Çok güzel. Abi benim bomba var mı ya? Acil bomba atmam lazım. Heyecandan basamıyorum şu an. Şu baygınları alayım da. Amacım onlar. Yoksa kaldıracak bu. Attım bakalım. Araba da patladı. Ve bu kadar. Uy, yalnız köprüde ne kapışma yaşandı ha. Cidden baksanıza sağlam araba falan kalmadı. O yüzden en iyisi ben denizden yüzerek karşıya geçeyim. Tamam, oyun alanına gidelim. Önceliğim o zaten. Büyük ihtimal köprü tutan vardır diye böyle bir şey yaptım. Ah, gördüm seni. Aldım kafasını, bekle. Bitireceğim açık tarafta. Lan. Güzel. Bunun arkadaşları var büyük ihtimalle. Şu yanımdaki Toros'u alabilirsem. Bak nasıl deniyorlar. Lan nasıl koydum ben bunu? Kırılsana. Abi kırılmıyor da. Bak adamlar sis falan atmış. Şöyle bir tane daha buz koyacağım. Sonunda. Abi arabaya biniyorum, direkt oyun alanına oynayacağım. Evet, burası iyidir herhalde. Tam alanda değiliz ama o taraf baya baya açıkta. Oo, bir tane M iki yüz kırk dokuzlu rakibimiz var. Adamlar galiba birbirlerini öldürdü şu an. Baksana benden başka son iki kişi kaldı. Bir anda birbirlerini öldürdüler. Aha, kapışıyorlar. İleride bir yerde. Şu adam mı? Vallahi adammış. Çok güzel abi, birebir kaldık. Bu ne tarafa deniyordu acaba? Son adamı gördü büyük ihtimalle. O tarafa gitsem mi acaba? Bilmiyorum ki. Abi gideceğim. Karar verdim, gideceğim. Zaten birebir kaldık. Acaba bu tarafta bir yerde mi? Yo, burada yok. Oyun alanı da açık tarafta. Kardeşim neredesin? Şu an var ya son gaz arabayla geziyorum. Beni görmeme ihtimali yok ya. Ara sıra şöyle duvarlarda kuruyorum da adam yok. Nerede bu? Lan! Ödümü koparttın. Bir de M K ile denedi. Evet, zorlayıcı maçtı. Toplam yirmi iki kill almışız ve iki bin dokuz yüz seksen beşlikte bir hasarımız var. Siz de videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğeniye basabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.